Telefon tamircisi başlıyor.
Evet canlar, telefon fiyatları artınca biz de dedik ki telefon tamircisi dükkanı açalım ve paraya para demeyelim.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi gördüğünüz üzere hızlı bir şekilde dükkan açtık. Adamlar hemen getirdiler. Bak ellerinde kırık telefonlar, daha sıra oldular dükkan açmadan, açmadan daha başlamadan.
Açmadan daha.
Hızlı bir şekilde aldığımız telefonları gideceğiz.
Koş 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 koş.
İçeride ustaya vereceğiz bunları.
Usta tamir.
Usta diyeceğiz al bunları tamir et diyeceğiz. O da diyecek ki bekle diyecek. Hemen diyecek tamir ediyorum diyecek. Seri seri tamir edecek. Biz bunları alacağız. Dur aldım, tamam güzel. Hızlı bir şekilde müşterilere getirip vereceğim canlar ve paraya para demeyeceğiz. Biz bir usta iki usta fabrika falan kurarız böyle.
Biz ne diyeceğiz? Ne diyeceğiz paraya para demeyeceğiz.
Paraya bilmiyorum, telefon diyelim bence çok mantıklı. Kapasiteyi arttıralım.
Paraya telefon mu diyelim?
Çünkü telefondan para kazanıyoruz. Bak gördün mü nasıl paralar gelmeye başladı. Neyse beklemek yok canlar. Daha elemanımız olmadığı için biz hızlı hızlı ne yapacağız?
Beşer beşer alabiliyoruz sadece ya.
Artık kapasiteyi arttırdık. Daha yavaş yavaş güçlendireceğiz dostum. Dur daha oyun yeni başladı. Hemen ben gideyim buraya, o yaparken var ya beklemeyin burada, gideyim yeni telefon alıp geleyim.
Kapasiteyi nereye attırdın? Beşer beşer.
Getir dostum getir. Ver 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 ver.
Gel abi gel abi gel abi getir ya.
Ustam tamir ediyor. Siz hiç merak etmeyin. Ver onu da ver onu da ver. Hop tamam. Siz arka sırada bekleyin. Çay kahve ikramımız vardır. Siz dinlenirken telefonlarınız jet hızında hazırlanıyor.
Tamam, hazır olanları bir alalım. Koş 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 koş.
Taze taze fırından yeni çıktı. <laughs> Taze taze yeni tamir oldu.
Koş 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 koş.
Hop. Aa bak yeni diyor, artık burayı büyütebilirsin diyor. Çift sıra müşteri alabilirsin diyor.
Tamam işte.
Biz çift sıra müşteri alabilirmişiz.
Çift sıra müşteri alsak ne yapacağız?
Nasıl çift sıra kabul edeceğiz. Yan sıraya da gelecekler. Fazla müşteri göz çıkartmaz ya. Sen sakin ol dostum.
Kim alacak?
Oraya resepsiyona eleman falan da koyacağız.
Kim alacak? Boş yere yer açıyorsun.
Telefon tamirinde süper indirim dostum. Bir dakika, yeni telefonları buraya verecektim.
Nereye gidiyorsun?
Kafam karıştı ya. Hızımızı arttıralım, güzel. Yeni eleman bak, asistan koyabiliyorum oraya. Hemen bir asistan alacağım. Bırak beni, bırak.
Evet.
Beni bir bırak. Beni bir bırak.
Beni bir bırak. Bir sal beni, bir sal.
Asistana param çok. Asistan alayım hop. Bir asistan daha alayım, param çok.
Bizde para çok.
Hatta yeni masa daha açacağım. Dur dostum şunu da açalım.
Tam önce asistanı bir al.
Hop. Bak asistan tek tek mi taşıyorsunuz siz? Ya tek tek de uğraşmasanız acaba. Neyse bu ikişer taşıyormuş.
İkişer tane.
Diğeri tek taşıyor dostum. Bak şu tek alıp bir tane alıp götürüyor bak.
Ya ama bu kadar da olmaz.
Biz seni hiç şey yapmasaydık dostum. Almasaydık. O kadar parayı boşa mı verdik? Neyse şuraya bir masa daha açayım.
Aç aç yandakileri aç. Bunları 160 diyor, yükseltebilirsen.
Şurada bir tane daha masayı büyüteyim. O param yokmuş.
Büyütemiyorsun. Onun yerine gelip şurayı büyütseydin ya.
Neyse. Nereye büyütseydim?
Şurayı 160'tı.
Aa orayı büyütebiliyormuşuz. Evet o avantajlı da artık şey birikti dostum bak.
Alabiliyordun.
Aa almıyorsunuz mu siz telefonlar? Tamir eden telefonlar almıyorsunuz mu siz?
Niye hiçbir şey yaramıyorsunuz siz?
Var ya sizi boşa almışım bence ya. Tamir edilen telefonlar da toplamıyorsunuz.
Anneler kızınca size emzirdiğim süt haram olsun der.
Bence de dostum masayı falan büyütmem lazım da.
Size verdiğimiz paralar haram olsun.
Hayır reklam izleyerek tabii ki para almayacağım dostum. Ben kendi telefonlarımı sata sata diyorum, tamir ede ede para kazanacağım. Bak alıp bırak gidiyorlar. Tamir edilenleri de alsanız şey elinize mi yapışır?
Yapışır.
Level 3 olduk. Neyse kapasiteyi arttıralım. Bunlarda iş yok çünkü biz taşıyoruz sürekli.
Bir şey diyeceğim, bunların kapasitesi ne ara artacak?
Neyse bunlar getirsinler. Bilmiyorum, onu da arttıracağız dostum. Şunları da alayım. Neyse dostum siz getirin.
Bizim paramız mı yok?
Bizim şu an yeteri kadar paramız yok.
Biz fakirmiş.
Neyse maxlanmış. Biz şu an telefon tamir edilen telefonlar taşısak, paralar alsak bile yeter dostum. Al güzel satılsın. Hızlı hızlı alan çıksın.
Tam gelen alsın canım.
Karıştırmayın telefonlarını. Karıştırma telefonları.
Gelen alsın çıksın, gelen alsın çıksın. Hadi hadi abicim, hadi abicim.
Şu paralar topla. 160 istiyormuş. Bir 40 paraya daha ihtiyacım var. Siz alsanıza dostum şu an. İlla burada mı durmam lazım? Burada durmayınca ha karışır.
Tabii satış yapman için orada durman lazım.
Kimin hangi telefonu aldığı karışmasın diye değil mi?
Tabii canım.
Şu an 40 para. Burayı açalım dostum. Masayı büyütelim. Hop.
Büyüttük, eleman lazım.
Kasiyer. Kasiyer alabiliyormuşuz. 180 para lazım. Şunları bir hızlı alır mısın?
Kasiyer.
Hız ver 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 ver. Bekleme, ben karıştırmam.
Ya oradaki bekliyor, oradaki bekliyor ya.
Yıllardır bu işi yapıyorum. Tamam, şunları hızlı bir şekilde buraya vereyim. Tamir edilenleri alıp geleyim.
Ustalar diyor ki ya biz boştayız, oturuyoruz.
Bizim kasiyer almamız lazım işte dostum.
Yatıyoruz.
Bak burada da beklememiz lazım. Verdim ya, hemen gitmem lazım. Bir de bunları bekliyorum.
Tam işte önce satış yapman lazım.
Level 4 kapasiteyi arttırayım. Bayağı böyle alıp alıp geleceğim toplu toplu. Mesela şurayı komple alıp gelmem lazım benim.
Koş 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 koş.
Bak kapasite artınca daha seri oldu. Şunların da kapasitesini arttırsam bayağı iyi olacak. Neyse daha yeni müşteri zaten çok yokmuş.
Ver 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 ver. Aa, senin beklemen lazım.
Kasiyer alayım ben ya.
180 olmadığın satış için beklemen lazım biraz.
Ya ben burada niye zaman kaybediyorum dostum ya? Ben kasiyer alacaktım hızlı bir şekilde.
Ya paranı al.
Şuraya bir de temizlikçi alayım. Camlarda mamlarda baksana hep örümcek şey yapmış.
Ey, 130 olduk.
Gideyim tamir edilenleri alıp geleyim. Tamir edilenleri hızlı bir şekilde alıp geleyim. Bir de bunları satayım dostum.
Yandakini al. Yandakinden de. Ver usta, ver usta, ver usta.
Hop, ver ver ver, tamam. Hızlı bir şekilde. Şu elemanlar az getiriyor. Bak elemanlar yavaş. Orada yine bir sıra oluşmuş. Güzel. Ne kapasite mi? Hızı arttıralım ya. Hızlı gidip geleyim bence. Dediğin gibi elemanların da hızını arttıracağız.
Evet ver. Ver.
Tamam.
Ver topla.
Güzel. Son bir tane kaldı. 180 oldu mu? Oldu. Kasiyer almamız çok güzel oldu canlar. Bir de bunu bekliyorduk. Hop tamam. Sen gelenleri sat artık dostum.
Tamam satış yap.
Bu güzel.
Gelemiyoruz.
Asistan alabiliyormuşum. Bir daha Ginger diyor alabilirsin diyor reklamla diyor. Ama ben istemiyorum ya.
Acaba bu reklam istiyor mu?
Yo 5 milyon mu? Ya da 5 milyon diyor. Şu an paramız yok dostum.
5 milyon sen 5 sen milyon.
Bizim 20 liramız var. <laughs> 20 lira olmaz mı?
Nerede bulalım biz o kadar parayı?
Şimdi kasiyere gerek ya beklememize gerek kalmayacak canlar. Bırakıp gideceğiz mesela. Şuradan telefonları kabul edelim. Hop tamam, ver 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 ver.
Gel 2 3 4 5 6 7.
Ya böyle sarı daha hızlı seri halde satışa çıkmış olduk. Güzel.
7 olduk, 7 yürü. Çabuk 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 çabuk, birazını ona ver, birazını buna ver.
Hızlı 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 verelim. Kalanlar da canlar alıp gelelim böyle. Hop şurada geçerken bir tanesini de verelim. Ver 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 ver.
Tamam.
Şu yeni tamir olanlar da ver dostum. Ver ver ver.
Tam maxladın artık, alacak yerin kalmadı.
Tamam güzel, maxladık. Hızlı bir şekilde verelim. Sen sat dostum. Ya da sat derken ver yani.
Tabii canım.
Karıştırma sonra. 108 paramız var.
Tamirden parayı alıyoruz şu an.
Tabii dostum tamir ediyoruz. Arkaya da iki tane usta aldık. Öne bir tane asistan aldık. İlk başladığımızda kimse yoktu. İki tane yardımcı olduk. Yavaş yavaş dükkanı büyütüyoruz ya.
Çabuk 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 çabuk.
146 şuraya ne kadar para istiyordu? Buraya bir tane daha koyalım. 120'ymiş canlar. Burayı verelim. Hop ver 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 ver.
Tamam.
Canlar paraya para demedik ya. 300 paramız oldu. Hızlı bir şekilde yeni asistan falan alacağız. Şunları alayım. Yeni asistan bize avantaj ne olacak ama masayı büyütmek daha mı avantajlı olur emin değilim. Şuraya bir asistan daha alalım dostum. Hop.
Tamam gel. Gel bir aslan.
Aa, buraya da hızlı bir şekilde araya bir masa falan daha koyabiliyormuşuz. Şunları bir kırık telefonları verelim.
Tam bu asistan götürecek. Yapılan telefonları götürecek. Öbürleri kırıkları alıyordu.
Alıyor. Evet. Bu çok güzel.
Bu bak kılıflı.
Alıyor, geri getiriyor.
Bu da kılıflı yapıyor artık.
Burada kılıflı üretiyor canlar. Bu güzel ya, artık bak tamire getiriyor.
Artık
Kılıfını mılıfını değiştiriyoruz. Tekrardan geri gönderiyoruz. Daha pahalı ya daha fazla para alabiliyoruz. Güzel dostum, sen de götür hop.
aynen. Gel tamam.
Götür götür götür. Artık dediğim gibi yatsak da eve gitsek de ya hiç problem değil. Çalışıyorlar sonuçta asistanlar falan. Kapasiteyi arttır dostum. Ben gider gelirim.
Kapasite yaptım. Evet.
Kapasite daha önemli bizim için. Hızlı bir şekilde al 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 al, şu gelenleri al al al, ben alırım, ben alırım.
Çok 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 çok.
Sen git. Sen git, sen zaten iki tane alıyorsun. Benim bir sürü kapasitem var. Ver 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 ver.
Oraya gelmiyor zaten. Gelenler bu kadar mı?
Tamam, hızlı bir şekilde bunları götüreyim. Şu şeye vereyim. Kap üretiyor ya.
Tam kaplı kılıflıdan daha çok alıyoruz.
Bu kılıflı olana verelim dostum. Tabii daha fazla para sonuçta ya. Daha fazla para. Kılıflı olan daha bir de ekstra kılıf parası alıyoruz. Daha fazla paramız oluyor. Hızlı bir şekilde vereceğim.
Tamam şimdi bence paranı onu satışa ver.
Şu para yeter mi diyorsun? Şu parayı alayım. 200 para oldu mu?
Topla. Olmadı.
Hop, olmadı değil mi? Açamıyoruz.
268'de kaldın.
Neyse şimdi hızlı bir şekilde gidelim.
Gelenlerden de azıcık azıcık toplarsan.
Şurada gidelim canlar. Şunları alabiliyor muyuz? Yok, gerçi 80 paraya ihtiyaç varmış. Şurada ne olacak?
Pembe olsun bu da.
Pembiş kılıf. Ha, bu da kılıflı verecek artık. Bu çok güzel.
Biri mavi kılıf, biri pembe kılıf.
Buraya da şey eleman koyabiliyoruz artık, biliyor musun? Bu çok iyi oldu canlar. Ya artık biz öyle koşturmayacağız ortada.
Tamam.
Elemanlar diyor ama çalışıyor.
Bir masa daha açabiliriz.
Tabii açarız dostum, sen ayıp ediyorsun ya.
Daha da büyütüp kamyonet falan çıkartabiliriz.
İşi büyüteceğiz tabii ki.
Şarj istasyonu açabiliriz.
Sen ver ya şunları, ver şunları. Hepsini yapacağız. Hep telefonda bir numara olacağız. Marka olacağız. En iyisi biz olacağız.
Yani işte.
200 paramız olmuş bile.
Hepsi biz.
Bir dakika, şunları da alalım hızlı bir şekilde. Şuraya hızlı bir şekilde yeni şey koyalım resepsiyona. Hop. Ha, büyütmüşüz artık, üçlü üçlü.
Oo, üçlü.
Sen diyor upgrade shop falan açabilirsin diyor. Ya diyorum ya, bu işin bir markası olduk. Asistan falan koyacağım.
Bence upgrade yapalım.
Asistan koyabiliyorum. Yeni bir asistan koyacağım dostum. Bir dakika, şunları ver bana. Ver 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 ver.
Çünkü neden biliyor musun? Bunlar çok yavaş ve çok azalıyor.
Değil mi? Ama bak 200 paraya yeni bir asistan alabiliyorsak bence yeni bir asistan alalım dostum.
Bence upgrade daha mantıklı.
Öyle mi diyorsun?
Yeni bir asistandansa upgrade.
Upgrade yapalım. Ya 3 kişi hızlı bir şekilde. Çünkü her gelen asistan daha güçlü oluyor bak. Daha güçlü. Şurada baksana, telefon birikmeye başladı. 200 parayı da hızlıca yaparız. Canlar.
İşte bunlar bir tane bir tane götürdükleri için diyorum.
İşte bu yeni gelen güçlü olacak. Asistan yeni güçlü.
Gittiklerine değmiyor.
Hızlı bir şekilde yeni güçlü asistan almamız lazım. Bunu koyalım canlar şuraya. Hop. Ama asistanlar çalıştığı için sürekli bir sirkülasyon var, farkında mısın? Kimse durmuyor artık.
Kimse durmuyor da gidenin geldiğini yol parasına yetmiyor.
Bir fabrikaya bağladık. <laughs> Ama dediğim gibi yeni asistan daha güçlü olacak. Sen merak etme dostum ya. Bu işler bizden sorulur. Level 8 oldu. Kızı arttırmayalım, kapasiteyi arttıralım.
Pekala.
Artık bildiğin onarlı onarlı taşıyoruz. Ver parayı.
Çok iyi.
Ver, oldu mu? 200 para oldu.
200 olduk.
Hızlı bir şekilde yeni asistanımızı aç. Bak bu daha seri alacak.
2, 3, 4, 5,
Güzel, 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 güzel. Hepsi 10 tane alabiliyoruz dostum. 10 tane. Yeni bir asistanımız var.
6, 7, 8, 9,
Şimdi upgrade'lerimizi yapacağız dostum. Bir tane daha ver. Bir tane. Yok mu? Yok mu? Yok mu arttıran?
yok.
Tamam, ben gidiyorum o zaman. Beklemeyin. Dur, gelmiş gelmiş. Koşa koşa yetiştirmiş.
10. Hadi.
<laughs> Şimdi buraya vereyim hızlı bir şekilde.
Al, bu da bir tane götürüyor.
Bura beklemede.
O da bir tane götürüyor.
O, hepsini birer tane götürüyor.
Birer tane götürüyorlar.
O zaman dediğin gibi şey yapmamız lazım dostum.
Hızlı bir şekilde güçlendirmelerini yapmamız gerekiyor.
Sen zannediyor musun ki yeni gelenler çok üstün geliyor?
Öyle değil mi ya? Ama biraz önceki ilk aldığım bir taşırken diğeri iki taşıyor ama hızlı gidiyor sanki. Parayı alalım. 180 para olmuştur zaten diye düşünüyorum. Olmuş bile.
204. Oo.
Hızlı bir şekilde upgrade dükkanımızı açalım canlar. Güçlendirelim. Tüm hepsini güçlendirelim. Karakterlerimizi, karakterlerimizi.
Oo, bu da iyiymiş ha.
Buraya yeni yerler falan açabiliyoruz. Bak tamam 2K para mı? Boşuna mı verdik o kadar?
Böyle upgrade'in canı sağ olsun. <laughs>
Böyle upgrade bence de olmaz olsun canlar ya. Yapacak bir şey yok. Neyse 2K diyor ama bence 2K değildir. Şu gidip paraları falan bozdurduğum zaman fazladır.
Ya telefonları getirsenize.
Telefonlar da mı orada kalıyor? Bak birikti de mi burada?
Bozuk telefon nerede?
Bak bak sıra olmuş burada. Bak sıra olmuş. Hızlı bir şekilde güzel canlar. Kapasiteyi arttır. 11-11 taşıyacağım artık. Kapasitede bir şey dünya markasıyım. Üst üste koyarak dünyalar taşıyayım. Ver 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 ver.
İyi, evet.
Sen de ver, sen de ver, sen de ver, sen de ver, sen de ver.
Topla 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 topla.
Bak gel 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 gel. 11 tane taşıyabiliyorum şaka gibi. Ver 11 tane telefon aldım gidiyorum.
Evet, doldun artık.
Düşürürsem var ya dükkanın 2 günlük parasını vermiş oluruz. Düşürmemem lazım. Buraya 6 tane, hop, buraya 5 tane. Şeyleri al. Boşları topla, doluları bırak.
Bunları da al.
<laughs> Tamam tamam tamam, bunları al. Hızlı bir şekilde gidelim canlar.
Evet.
Bu parayı toplayıp bir de upgrade dükkanına bakmam istiyorum yani. Acaba ucuzladı mı?
Ucuzladı mı?
Yani değişmiştir diye düşünüyorum. Şunları al dostum yeni gelen paralarda. 300 paramız var. Hiç upgrade yapamıyor muyuz?
Bak yeni masa da açabilirsin.
Yapamıyoruz dostum ya. Bu bildim bayağı pahalıymış canlar.
Hayır yok. Yeni masa aç. Aç aç oraya masa aç.
Bence de yeni masa açalım.
Arkaya masa aç.
Arkaya mı açayım? Şuraya bak gösteriyor ama ok işareti. Bu ne? En son buna bakalım da canlar. Devamı gelsin isterseniz devamını getiririz.
400 küsürle.
1,5 katı. Aa, artık şey yapacağım.
Oo.
Dışarıya, yurt dışına filan açıldık canlar. Yurt dışına satmaya başlıyoruz.
Satış yapabiliriz artık.
Bence oyun çok güzeldi. Biz de çok güzel oynadık. Devamı gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.